Hepinize merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biliyorsunuz Minecraft gelişmekten süreci devam ediyor. Devam eden bir oyun ve arkadaşlar bu Minecraft'ın yirmi bir W kırk bir A snapshot'u. Şimdi bu snapshot'ta sadece gelen şey parlamayı değiştirmişler. Yani yani göreceğiniz ne oldu? Burası değişmiş. Normalde ana menüde böyle bir yer yoktu. Burası değişmiş arkadaşlar. Dağlar ya da mağaralar vesaire falan. Burası değişmiş ve Minecraft Live iki bin yirmi bir için üç tane canlı gösterildi. Şimdi o canlıların, e, hepsini size bir bir anlatacağım arkadaşlar. Özel, o, o zaman Minecraft'ın yayınladığı canlılara geçelim. İlk canlımız Gel Gelen.
Hello? You're so cute. Are you lost too? I don't like the darkness either. Yikes, it's too dark in here. You must be the Glare, the mount that lets players know when they are in an area that is dark enough for monsters. The Glare flies to dark areas for you. When it gets grumpy, you will know that it's dark enough for monsters to spawn. You can also bring it with you and proves once and for all that you can be grumpy and cute at the same time.
Will Tiny Agnes ever find Tiny Jens? Whose lair is this? Do you want the Glare to join Minecraft? Tune into Minecraft Live on October sixteenth to cast your vote and change Minecraft forever.
Vallahi arkadaşlar ben görüşlerimi söyleyeyim. Çok iyi bir canlıydı. Şimdi öbür canlımıza geçiyoruz. Sıradaki canlımız Allay.
Tiny Agnes, where are you? Hello, fellow music fan. You're my only friend now that Tiny Agnes is gone. Here, take my last cookie. You deserve it. Typical. You must be the Allay. Thanks for collecting all these cookies for me. Will you do that with any item I give you? Hooray! No more collecting for me! And you dance too? Amazing! If you give an Allay an item, it will collect matching points for you. It also loves music. So if there's a note block nearby, that's where it will drop them.
Will Tiny Jens ever drop an album? Was that Tiny Agnes's voice? Do you want the Allay to join Minecraft? Tune into Minecraft Live on October sixteenth to cast your vote and change Minecraft forever.
Vallahi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, bu canlıya şok oldum. Çünkü bu canlı Minecraft evreninin güzel canlısı diyebilirim arkadaşlar. Ama üçüncü canlıyı görünce sizde bir kabarma olacaktır. Şimdi üçüncü canlıya geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü canlı, üçü, üçüncü canlı belki benim ve belki sizin seveceğiniz bir canlı. Copper Golem, yani e, nasıl adlandırırız bunu? Bakır golemi. Oyuna zaten bir golem lazımdı ve bu golem gerçekten gelse çok iyi olur. Size söylüyorum, bak bu golemi oylayın abi. Yani söyleyeyim, bu golemi oylayın. E, golem isteyenler varsa tabii aranızda bu golem çok faydalı. Şimdi video izleyin görelim.
Tiny Jens, I'm down here.
Where are we?
I don't know, but look at this lovely copper.
Is that a copper golem?
Yes, it must be old or a time they freeze into statues.
Let's build our own copper golem. Maybe it can help us.
This one has a lot of life in it.
We're saved!
The copper golem is a mob that you, the player, can build yourself. It oxidizes over time and loves to randomly press copper buttons. So they will be added to the game as well.
Will they make it to the show in time? Did they save any cookies for Tiny Who? Do you want the Copper Golem to join Minecraft? Tune into Minecraft Live on October sixteenth to cast your vote and change Minecraft forever.
Vallahi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Minecraft'ın bence bu mob daha iyi yakışırdı. Çünkü Copper Golem'i ben zaten oyunda bir golem lazımdı. Ve galiba Minecraft'ta bu çağrıyı almış olmalı ki yeni bir golem getirecektir oyuna. Tabi tabi ne yapın, şöyle söyleyeyim. Bütün Türkler olarak arkadaşlarınızı bildirin. Herkese bildirin ki bu e, Copper Golem'i oylasınlar. Çünkü o lazım lan. İkinci golem olmasın bu oyunda. O gargara mıdır? Yoksa o peri midir? Onları geçin. Onları zaten sonra eklersiniz. Belki gene tanıtırlarsa tabi. Oğlum siz bunu ekleyin. Bak ben bunu oylayacağım. Tabi zorla yaptırmıyorum ama böyle yeni golem isteyen varsa eklesin abi valla. Ay, aynı golemi görmekten bıktık artık. Demir golem, demir golem. Lan bir yeni golem olsun. Bu golem büyük ihtimal e, bakır bloklarından oluşacak bir golem. Bakalım. Bu arada Ekim'de, on altı Ekim'de canlı yayın. Canlı yapamayacağım için video çekip büyük ihtimal kanala on altı Ekim'den sonra, yani on beş on yedi Ekim'de atacağım galiba videoyu. Neyse şimdi ben bir videoyu arkadaşlar şey yapacağım. Hemen Minecraft yirmi bir W kırk bir A'ya hemen bir geçelim. Evet arkadaşlar, yirmi bir W bir dakika. Kayıtta mıyız? Ha. yirmi bir W kırk bir A snapshot'unda Part Nova Caves and Cliffs e, Part ikiye çevrildi. Artık Badlands ve daha ve ku, de, maden kuyrukları daha yüksekte üretilecekmiş ve Emerald Jewel'leri artık sadece otuz yüksekliğine kadar üretiliyor. Nadirliklere bir on yedi seviyelerine eşit, eşit, eşitliymiş. Ee, şekil, yani şekliymiş. Şekiller, şekil ayarlarında bir bloğa karşı koşma sprinti bozmadan acı art, azıcık arttırılmış arkadaşlar. Yani koşma sprintini arttırmışlar. Evet, yirmi bir W kırk bir A snapshot'tan bu kadar. Yani gerçekten nasıl diyeyim şimdi, bu da tatsız bir snapshot tanıtımı oldu. Arkadaşlar biz Sculk bloklarını beklerken beklediğim şeye bakar mısınız? Yani şöyle söyleyeyim, yirmi bir W e, bir on, bir on dokuzun snapshot'unda gelebilir arkadaşlar. Ya da e, vallahi şu an bilmiyorum. Minecraft Nova bir on dokuz tanıttıktan sonra şey gelir bence, çarşamba gelirse hani, yoksa şey mi yaptılar acaba, bir on sekize release mi yapacaklar? Çünkü biliyorsunuz bir on dokuz geliyor Minecraft, yani tam böyle canlı yayınlarını falan şey oldu. Büyük ihtimal öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ekim'in dokuzunda büyük ihtimal, e, yok, Ekim'in dokuzunda on altı, on altısında galiba büyük ihtimal canlı yayın çıkacaktır, haberiniz olsun. Acaba on altısında mı diye hızlı çıkarmaya çalışıyorlar bir on sekizi, çünkü yılbaşına çıkacaktır ya da bütün hepsi bir on sekiz bir on dokuzda mı gelecek? Tamam geliyorum anneciğim. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar, bizimkiler bir tane göbeğimde çatlak var, onu çekiyorlardı. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben de size bir sürpriz yapayım. Alttaki oyunu görüyor musunuz? Minecraft Dungeons oyununu indirdim. Education Edition'ı indirdim. Bunları oynayacağız arkadaşlar sizinle beraber. Yani oynamak istiyorum şahsen. Şimdi şuradan gidiyorum.
Değişmiş yani.
Şöyle söyleyeyim. Minecraft'ı yani nasıl diyeyim? Sprintini arttırmışsınız da kanka. Yani biraz arttırılmış. Ben onu anlamadım. Koşma sprintini falan. Acaba yanından geçerken çarpma sprinti mi? Onu bilmiyorum. Ha bu arada oyuna F P S arttırma özellikleri geldi. Görüntü ayarlarında burada animasyon mesafesini düşüreceğim. Şunu düşüreceğim. Niye görüş mesafesini? Çünkü bunları düşürürsem varlık mesafesi en az elli olsun abi. Fazla işte çıkmayalım. Evet. Bakayım. Ya oyun azıcık hızlı gibi yani. Çok fazlası olmasa da gene de hızlı. E, oyunu hızlandırma amacım oydu zaten. Oyunu hızlandırmak lazım ki benim bilgisayar niye böyle zorlanıyor? Büyük ihtimal sıfırlanınca zorlanmayacaktır. Skin'imi beğendiniz mi lan? Skin'imi yeni aldım. Ha. Kayıtta mıyız? Ha. Arkadaşlar tam kayıtta mıyız dedim. Hemen video kapandı. Bu arada arkadaşlar ben bir tane video atacaktım. Minecraft'ta en iyi beş mod diye. O videoda bir hata mı olmuş anlamadım. Şöyle bir hata olmuş. Şimdi şuradan dosyalara geliyorum. Bu arada masaüstümü beğendiniz mi? Burada modlarım var. Şimdi buradan bu arada Minecraft Dungeon nasıl indirir videosunu da çekeceğim. Neyse. Bilgilerim bakın ben de keme geldim. Şurada biliyorsunuz video çekmiştim. Basıyorum abi. Bak şimdi. Hata verecek. Yani gerçekten ne böyle bir şey var mı? Bunlar benim videolarım. Şu video hariç bunu yayınlamayacağım. Bu öyle saklıyorum bazı videoları.
Bu ne güzellik böyle. Hmm, bak bakalım. <laughs> Beğendin mi? Evet. Ee, ilk defa dışarı çıkıyorsam biraz güzel olmalıyım, değil mi? Nasıl? Benimle mi geleceksin? Evet. Gerçekten. Gerçekten. Geliyorum anne.
Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi açılmıyor. Yani hata veriyor. O yüzden burayı kapatacağım. Hata veriyor. E, o yüzden arkadaşlar açamadım. Videoda açamadım. Ee, buna hayır diyelim. Şimdi şöyle söyle, Minecraft'ın hani en iyi beş mod serisini çekecektim, çekemedim. O yerine bunu çekeyim dedim. İşte arkadaşlar gördünüz. Minecraft'ta üç tane canlımız var. Bence Copper Golem'i oylayın. Copper Golem nasıl olacak? Şimdi göstereyim size.
Şimdi kapı alalım şuradan. Kapa. E, şimdi bal mumu kaplamış normal bakır nerede? Ha. Şimdi bunu alıyorsunuz. Üstünde de şu yıldırım savar vardı galiba. Yıldırım savarı çeviren bir şey. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle birleştiriyorsunuz. Üstüne yıldırım savarı koyunca oluşuyor. Yani benim şeyim o. Büyük ihtimal böyle yapılacak ya da e, bak büyük ihtimal bakırla oluşturulacak bir şey olacak. Yani bakırı ne yapacağım biliyor musun? Bakır madeni alacağım, böyle öğüteceğim. Böyle atacağım bir şeyin üstüne, böyle yapacağım bir şey ya da envanterden, yoksa envanterden yumurtası yapılıyor olmasın? Bak olabilir de ha. Yani envanterden yumurtasını yaparsın, koyarsın falan. Öyle bir şey mi yoksa direkt canlı olarak mı ekleyecekler ya da şöyle mi lan acaba, dur. Valla şu an kafadan sallıyorum ama bilmiyorum, şöyle mi lan yoksa? Biraz şöyle yaparsın, tamam mı? Şöyle bunu böyle koyarsın. Şöyle bir şekil yaparsın envanterde. Üstüne bunu koyarsın. Burada copper golem yazar, olarsın. Tıklarsın üstüne abi şöyle. Şöyle tıklarsın, o böyle doğar gezer falan filan. Gezer tozar. O canlı da şey işte. O da arkadaşlar notalara etkileniyor. Bir de diğer canlımız gargala var. O da şeyden de korkuyor. İnsanlardan korkuyor. Lush Caves'e yakışır canavar. Lush Caves'e gerçekten de yakışıyor yani. Şimdi görüş mesafesi ben bir çıkaracağım çünkü önümüzü göremiyoruz. Şöyle heh. Oh be şükür ya. Şu Minecraft'ın görüş mesafesini gerçekten ya isterim bunun olmasını. Bilgisayarım niye kasıyor onu anlamış değilim. Büyük ihtimal şurada update var. Bakın Windows update var şurada. Büyük ihtimal bilgisayarı updateleyeceğim bundan sonra.
Ne kadar mutlu oldular seni gördükleri için.
Arkadaşlar bir o zaman bakalım bakalım. Şimdi Windows bir update yapalım. Ondan sonra ben bir geleyim yani Windows update'ini yapayım da öyle bir geleyim. O zaman dur yapalım. Yapayım dur. Şu videoyu kapatmam lazım ya da dur. Windows update'ini yaparken bir yanda da video açık olsun. Siz de şahit olursunuz. Şimdi şunu açıyorum da şu Minecraft'ı kapatayım aga.
Çocuk ne kadar küs kalabilir seninle? Bak ne diyeceğim. Akşama işin yoksa bize yemeğe gelsene. Ali ile de vakit geçirmiş olursun.
Ya da arkadaşlar şöyle yapayım. Ben bu videoyu durdurayım. Üstüne Windows Update yapayım. Bu arada bilgisayara Windows e, şeye izin vermiyor. E, Windows'un neydi lan o? Windows e, lan oğlum ismini unuttum. O şey bu ne? Bilgisayar yeniden başlatılması gerek. Windows on versiyonu K P durumu yeniden başlatması lazım. Bakın Windows on bir için önemli bir sistem gereksinimi yokmuş bilgisayarımın. O yüzden Windows on bire geçemem da bunu siz söyleyin, ben geçmek istiyorum ama. Bu ol dediği rağmen geçebilir miyim? Yorumlara yazın.
Öyle bir sistem durumunda bilgisayar satın alın diyor. Şimdi şurada şimdiden yeniden başlat diyor. Ben şu yeniden başlatma yapayım. Ondan sonra evet, yeniden videoya devam ederim arkadaşlar. Yeniden başlat.